Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda günümüzde kullandığımız 50 Türk liralarının tertiplerini tanıtacağız. 9. emisyon paralar 4 tertip olarak bu zamana kadar basılmıştır. Birinci tertip 50 Türk lirası. Ön yüzünde Atatürk portresi. Arka yüzünde Fatma Aliye'nin bir portresi vardır. A serisi bir paradır. 1 Ocak 2009 tarihinde tedavüle girmiş olup üstündeki imzalar başkan olarak Durmuş Yılmaz, başkan yardımcısı olarak Doçent Doktor Mehmet Yörükoğlu'nun imzası bulunmaktadır. Turuncu renklerde bir paradır. İkinci tertip 50 Türk liramız. Renk olarak tertiplerde herhangi bir fark yoktur. Sadece seri numaraları ve üzerindeki imzalar farklıdır 50 Türk liralarında. Bunda da imza olarak Doçent Doktor Erdem Başçı, yardımcı olarak Profesör Doktor Turulay Kenç'in imzası bulunmaktadır. B serisi bir paradır. Bu paramız da 8 Nisan 2013 tarihinde tedavüle girmiştir. Üçüncü tertip 50 Türk lirası. Yine aynı şekilde renk ve görsel olarak hiçbir farkı yoktur. 17 Temmuz 2017 tarihinde tedavüle girmiştir. C serisi bir paradır. Bunda da başkan olarak Murat Çetinkaya, yardımcı olarak Doktor Emrah Şener'in imzası bulunmaktadır. Dördüncü tertip paramız yine görsel olarak aynı. Bu da D serisi bir paradır. Bunda da başkan olarak Murat Uysal, yardımcı olarak Murat Çetinkaya'nın imzası bulunmaktadır. 23 Mart 2020'de tedavüle girmiştir. Bu dört tertip para boyutları aynıdır, renkleri aynıdır. 68'e 148 milimetre boyutundadır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.